Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeniden bir PUBG Mobile videosuyla Livik'te sizlerin karşısındayım. Umarım sizlere eğlenceli bir video çıkartabiliriz. Şimdiden iyi seyirler. Coşkun, tepemizde ikili var. Onlara bir kes bakayım nereye iniyorlar.
I need some rune crystals.
Ben bir kişi gördüm.
Bak şurada.
Enemies ahead!
O da en son
Gel benimle.
Enemies ahead! I need some rune crystals.
Şuraya girdi.
Enemies ahead! Some rune crystals.
elimde pompalı var.
Benim de. Yukarı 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 yukarı.
Bittiler mi?
Hayır hayır, iki kişi gördüm. Bu birdi. Diğerine bak.
Gördüm karşıda.
Karşı bina mı? Tamam, şimdilik karışma. Ona şeyimiz iyi değil. Kaskımız, yeleğimiz yok. Bunu direkt...
Elinde AR'si vardı.
Aynen, buna direkt rushlayabildik de o olmaz.
Silahın var mı abi?
Var var. Çift M4'üm var. Sağımda da adam var. Aldım sesi. Şu an ismi gördükçe adam kriz geçiriyor. Hangi ev?
Ses aldım.
Geldim. Nereden aldın? Aldım. Tamam. Ben de.
Buradan. Lütfen.
Solumuzda içeride. İçeride.
İçeride.
İçeride.
Sorun yok.
Araç kim? Ha, bizimki.
Bizim.
Şarjörümde hiç mermi yoktu. Adamın sesini duyunca yana kaçtım ki bir silahı doldurayım diye. Gel azıcık terör estirelim. Hotta modda.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Var mısınız adam? Hop. Şşt, çıkın bir şey konuşacağız.
Namus davası çıkın.
Arkadaşlar bir şey konuşacağız bak. Sorun istemiyoruz.
<laughs>
Bakın.
Canınız çok yanmayacak. Çıkın.
Sorun istemiyoruz bak. Biz dostuz gel.
Burada bir şey bırakmamış. Yalayıp yutmuş herifler.
Oğlum neredesiniz ya?
Bir yerde adam var burada bir yerde.
Coşkun bakıyorum göremiyorum. Bir şey. Evet ses verdi, ses verdi.
Sen de duydun mu abi?
Evet Granus'tan. Ateş bizi çağırıyor gel. Bak yukarıya doğru keklikleri görüyor musun?
Enemies ahead.
İkisi de baygın.
Abi önüm önüm önüm. Burada.
Marked a location.
Ev arkası.
Tamam. Diğerleri baygın zaten. Onlara gitmeye çalışacak. Hiç sıkıntı yok.
Abi gidiyor.
Gitsin gitsin.
Çok vurdum. Baygın.
Bir kişi daha var bir yerlerde.
Abi senin kilin geldi mi?
Yok. Şurada bak taşın arkası.
Enemies ahead.
Şimdi geldi.
Yatarak spreye kalkmayı çok seviyorum.
Ben yatmıyorum ya. Bak araba geliyor. Şuradan.
Enemies ahead.
Geçiyor daha doğrusu.
Geliyor dedim korktum abi.
Ne?
5.56'm yok. Son 50.
Gel. 250 tane daha var. Ayıp ediyorsun.
O M24'ü varmış arkadaş.
Ben abi almayacağım, sen al.
Aldım aldım.
Çifte ağrı oynamak daha iyi birlikte.
Evet o kesin de. Gene de bir keskin yanımızda bulunduralım ya. Bir büyük yanımızda olsun. Bak karşıda. İkili. Bittiler bittiler. Uhu. İyi kill çektik. Tek şarjör. İki adam. Siz göreceğiniz atacağınız da. Kar 98'i var istiyorsan. Oo, Augu var. Canım benim, sen nerenin lootunu çözdün böyle? 3 kaskı falan vardı. Al onları. 3 numara gel yanımızda takıl kardeşim. Oyunun sonu geldi zaten. Son 4 kişi. Patates olmayalım. Şu taraftan araba geçmişti en son biliyorsunuz.
Enemies ahead.
Yavaş yavaş alana doğru girelim. Cover'lı kalın. Yatarlar bunlar bir yerlerde. Kastı. Boost dolduruyorum.
I got supplies.
Ya full ben. Shift alt. Ha gördüm bak, kayanın arkası.
Enemies ahead.
Hoppa. Sen gel bakayım. Yanım. Son bir.
Abi bize kill bırakmıyorsun ki, ayıp ama.
Buradan
Enemies
Son iki abi.
gelecektir.
ahead.
Diğerinin arkadaşıydı. Nerede Biden? Rush atın, rush atın. Bomba var. Çok ilerleme. Bana bir info.
Marked a location.
Bu kaya mı?
Enemies ahead.
Değiştirdi muhtemelen abi. Önüm.
Aldık, aldık, aldık.
Ah be.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Şimdilik görüşürüz.